Evet, 104 saat sonra 104 saat sonra enkaz altından bugün 3. canlımızı çıkarıyoruz. Yani 5. gündeyiz. 104 saat sonraki 104. saat 5. günde bugün 3. canlı çıkıyor. Dün hiç canlı çıkmamıştı. Rabbimize şükürler olsun. Halim dün ceset çıkarmaktan ruhumuz daraldı. Psikolojimiz bozuldu ama bugün bir bebek, bir tane genç arkadaşımız, şimdi bir genç arkadaşımız 104. saatte yani 5. günde çıkarmış oluyoruz. Hakikaten çok güzel bir sevinç. Yani bütün cesetleri unutturacak sevinç. Öldürmeyen Allah'ım öldürmüyor. Rabbimize şükürler olsun. Gördüğümüz gibi her yerde çalışmalar. Evet. Evet. Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun ya Rabbim, sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Şükürler olsun ya Rabbim. 104. saat. 5. gün. Çok şükürler olsun.
Abi biraz ileri doğru ilerleyelim. İleri doğru ilerleyelim.
Çok şükürler olsun ya Rabbim. Ya Rabbim kurban olayım. Allah'ım. Allah'ım. Bugün 3. canlımız.
İleriye doğru ilerleyelim. İleriye. İleriye. Abi ileriye doğru. Fazlalıklar çıksın. Fazlalıklar çıksın.
Evet.
Bir battaniye alabilir miyiz? Bir battaniye.
Evet, 104. saatteyiz.
Abi battaniye. Bir battaniye, büyük bir battaniye. Acil.
5. gün.
O değil, o değil.
Rabbimize şükürler olsun.
At abi, at abi.
At abi, at abi.
Kapat.
Biraz geriden. Ambulans kurtaracak şekilde geriden. Kimse kalmasın, in aşağı. Atma, atma oraya. At.
Tut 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 tut.
Ya neyi anlamıyorsunuz? Geri çıkın ya. Geri çık. Geri çık. Neyi bekliyorsun, in aşağıya.
Tamam, sakin sakin sakin.
Ya illa bağıralım mı ya? Abi geri.
Açıl abi, açıl. Aç. Şükürler olsun Rabbime.
Tamam, bırak Sefa. Bırak, sedyeyi aldılar.
Bırak ambulansı gelene kadar.
Devam edebilirsin abi. Rahat ol abi, devam.
Kaldır abi.
Kaldır, alkış, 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 alkış.
Ambulansı sokana kadar kalıyor abi.
Ver abi, ver abi, bana ver, bana ver abi, bana ver. Bana ver.
Abi içeride başka biri var mı şu an?
İçeride şu an yok abi.
Kepçeyi getireceğim büyük. Yan tarafa girecek. Abi kaldı. Evet.
İndir.